Merhabalar. Almanca cümlelerinize sihirli bir dokunuş yapmaya, onlara yepyeni anlamlar katmaya ne dersiniz? Bugün Almancanın o meşhur süper fiillerine, yani modal fiillere dalıyoruz. Hani o basit bir eylemi bir yeteneğe, bir zorunluluğa ya da bir isteğe dönüştüren kilit kelimeler var ya, işte onlar. Hazırsanız Almancanızı bir üst seviyeye taşıyacak bu yolculuğa başlayalım.
Şimdi bakın, Ich spiele Klavier demek gayet kolay, değil mi? Piyano çalıyorum, net. Ama ya ifadenize biraz daha derinlik, biraz daha duygu katmak istersiniz? Yani sadece çaldığınızı değil de çalabilme yeteneğinizi anlatmak isterseniz. Ya da belki de bunu yapmanın bir zorunluluk olduğunu belirtmeniz gerekiyor. İşte o zaman ne yapacağız? Cümleyi nasıl değiştireceğiz?
Evet, işte cevabımız bu. Bu boşluğu dolduran, cümlelerinize aradığınız o gücü ve anlamı veren anahtar kelimelerimiz tabii ki modal fiiller. Onlar sayesinde Almanca'da kendinizi çok daha net, çok daha zengin bir şekilde ifade edebileceksiniz.
Peki tam olarak nedir bu modal fiiller? Şöyle düşünelim, onlar cümlenin asıl fiiline yardım eden birer süper kahraman gibiler. Tek başlarına pek bir anlamları yok ama ana fiilin yanına geldikleri anda onun bütün anlamını değiştiriyorlar. Bir eylemin bir yetenek mi, bir zorunluluk mu, bir izin mi yoksa sadece bir istek mi olduğunu bize onlar söylüyor. Yani cümlenin ruh halini adeta onlar belirliyor.
O zaman haydi ilk süper kahraman ikilimizle başlayalım. İkisi de zorunluluk anlatıyor gibi görünse de aralarında dağlar kadar fark olan müssen ve sollen.
İşte bu nokta çok ama çok önemli. Bakın, müssen kullandığınızda bu zorunluluk tamamen sizden kaynaklanıyordur. İçsel bir mecburiyet. Du musst zur Arbeit gehen. Yani işe gitmek zorundasın. Neden? Çünkü faturaları ödemek zorundasın. Bu sizin kişisel durumunuz. Ama sollen öyle değil. O daha çok dışarıdan gelen bir görev, bir beklenti ya da güçlü bir tavsiye. Mesela doktorunuz size "Du sollst schlafen" yani uyumalısın der. Bu bir emir değil, sizin iyiliğiniz için bir öneri. Unutmayın, biri içten, diğeri dıştan.
Harika. Şimdi de izin ve yetenek dünyasına bir göz atalım. Bu iki farklı durumu anlatmak için kullanacağımız fiiller ise dürfen ve können.
Dürfen tamamen izinle ilgili bir durum. Yani bir şey yapmaya hakkınız var mı yok mu? Kurallar ne diyor? Mesela hier darf man parken dediğimizde burada park etmeye izin verildiğini anlıyoruz. Diğer yanda ise können var ki o da tamamen sizin kişisel becerinizle, kabiliyetinizle alakalı. Ich kann nicht schwimmen dediğinizde yüzme yeteneğine sahip değilim demiş oluyorsunuz. Kısacası biri izin meselesi, diğeri ise yetenek meselesi.
Ve geldik son ikilimize. İsteklerimizi, arzularımızı nasıl ifade ettiğimizle ilgili olan o meşhur ikili, wollen ve möchten.
Evet, ikisi de temelde istemek anlamına geliyor ama aralarındaki ton farkı geceyle gündüz gibi. Wollen çok daha güçlü, daha net, hatta bazen biraz sert ve kararlı bir isteği ifade eder. Neredeyse bir talep gibidir. Möchten ise aynı şeyi söylemenin çok daha kibar, çok daha nazik bir yolu. Özellikle bir restoranda sipariş verirken ya da birinden bir ricada bulunurken "Ich will" demek yerine "Ich möchte" demek her zaman çok daha iyi bir izlenim bırakır.
İşte bu cümle wollen fiilinin o kararlı duruşunu çok net gösteriyor. Ich will irgendetwas lernen. Yani bir şeyler öğrenmek istiyorum. Burada bir tereddüt yok, acaba mı diye bir düşünce yok. Net bir niyet, güçlü bir arzu var. Peki ya bu cümlenin tonu? Çok daha yumuşak, çok daha zarif, değil mi? Ich möchte ihn zum Kaffee einladen. Onu bir kahve içmeye davet etmek istiyorum. Bakın, bu dayatmacı bir istek değil, nazik bir arzu, bir teklif. İşte möchten'in o güzel inceliği de tam olarak burada yatıyor. Tamamdır, bu süper fiillerin anlamlarını artık biliyoruz. Peki onları cümlede nasıl doğru bir şekilde kullanacağız? Korkmanıza hiç gerek yok çünkü aklınızda tutmanız gereken sadece iki tane altın kural var. Kuralımız aslında inanılmaz basit, sadece iki adımdan oluşuyor. bir. Modal fiilimiz özneden hemen sonra cümlenin ikinci pozisyonuna yerleşir. Her zaman. iki. Peki asıl fiilimiz, yani eylemi bildiren kelime ne olacak? O da cümlenin en sonuna gidiyor ama hiçbir ek almadan, en saf, en yalın haliyle. Bu iki kuralı uyguladığınız sürece cümleniz dil bilgisi açısından her zaman mükemmel olacak.
Haydi şu örneğe bakalım da kuralları bir de iş başında görelim. Cümlemiz Ich kann gut singen. Birinci kural neydi? Modal fiil ikinci sırada. Kann kelimesi öznemiz olan ich'ten hemen sonra gelmiş, yani ikinci pozisyonda. Süper. İkinci kuralımız neydi? Asıl fiil en sonda ve mastar halde. Singen cümlenin sonunda ve yalın halde. Gördünüz mü, tıkır tıkır işliyor.
Ve son olarak çekimlerle ilgili hayat kurtaran bir ipucu vereyim. Çoğu modal fiilde birinci tekil şahıs olan ich ile üçüncü tekil şahıs olan er, sie, es'in çekimleri birebir aynıdır. Tabloya bakın, ich kann ve er kann. Normal fiillerde burada farklı ekler olurdu ama bu istisnai durum aslında işimizi kolaylaştırıyor, ezberlemeyi çok daha basit hale getiriyor.
İşte Almanca'nın süper fiilleriyle tanıştınız. Artık sadece ne yaptığınızı değil, ne yapabildiğinizi, ne yapmak zorunda olduğunuzu ya da ne istediğinizi çok daha güçlü bir şekilde anlatabilirsiniz. Peki bu yeni süper güçlerinizle siz Almancayla ne yapmak istersiniz? Belki bir kitap okumak, belki yeni bir şarkı öğrenmek. Cevabınız ne olursa olsun bu fiilleri kullanarak pratik yapmaya hemen şimdi başlayın.